Selena, sen ne dediğinin farkında mısın? <laughs> Aşkım, yüreğime indiriyordun. Tamam, güzel şakaydı. Ben de sazan gibi atlıyordum neredeyse ama bir daha böyle bir şaka yapma.
Ben çok ciddiyim Burak.
Aşkım, yeter artık, kes şu şakayı. Selena, sen şaka yapmıyorsun. Ama neden? Nasıl? Yani nereden çıktı ki şimdi bu durduk yere?
Durduk yere falan çıkmadı Burak. Yani son birkaç haftada yaşadıklarımızı düşününce benim için ya Ceren'e gitmen, beni terk etmen.
Selena, sen kendin söylemiştin. Ben artık her şeyi unuttum, beyaz bir sayfa açıyorum diye.
Tamam. Demek ki ya beyaz sayfa açmak o kadar kolay değilmiş. Hem ne yaparsak yapalım o sayfa bir daha hiçbir zaman o kadar beyaz olmayacak Burak.
Ama sonsuza kadar beni seveceğini söylemiştin.
İnsan bazen hissetmek istediklerini söylüyor. Ama olmuyor Burak. Ben seni eskisi gibi sevemiyorum.
Selena dur. Böyle çekip gidemezsin.
Burak bak, beni biraz seviyorsan sevmediğin biriyle birlikte olmamı istemezsin değil mi?